Yeğenim sen e, şeyin var ya zaten kartın. Niye bir daha dolduracaksın?
Var da. Bilet nereden alacağım dedim. Buradan dedi.
Tam biletin var ya oğlum.
Oğlum bu karttır. Bunlar bu para çekiyor, anladın mı?
Tam sor bir. Ha.
Tornado.
Nazarov. Go.
Hadi.
O, gel. Gel gel gel.
Gençler. Bu kartı aldık da biz. Direkt oraya gittik oluyor mu? Nereye? Yoksa buradan bilet mi almamız lazım? Yok abi, oraya gidersin. Sadece basıyorsun.
Sadece basıyor.
Başkası yok.
Bilet falan yok.
Herhalde, herhalde öyle.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Durmadan benim için ağladı. Paraları koyacak dedim, o kadar kalmadı. Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Wow, senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar salladı. Ben de onlarla gezerim aşkım.
Memo gel gel.
Gördüm hepsini, kapıyı açtım.
Ben gelmeyeceğim.
Yaşıtlarıma göre paraları bastım.
Çekin video çekin. Çekin gel.
Gönlüm paraları kızlara saçtım. Bende Porsche var, bende Merso var.
Oğlum yok ya.
İstersem alırım bir tane de Bentayga.
Ben her şeyden.
Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş
Davay davay.
Давай, давай.
Davay davay.
Ben ne yaparsam sizin için hep olur.
Şimdi orada nasıl yapıyoruz reis?
Bu ne oluyor abi şimdi?
Ben anlatacağım hepsini içeride.
Oğlum kalem bunu.
Sen video çek, video çek oğlum, YouTube değil de video çek. Çant.
Ver ver çantanı bana ver. Ver ver. Ver ver.
Yasak mı çanta?
Abi sen göz kulak olursun çantaya.
Biraz oraya geçsin, biraz oraya geçsin.
Ne yapıyorsun şimdi?
Kollarınız açık, kafanız sırtınız yaslı, duvara yapıştıktan sonra sağa sola hareket edebilirsiniz.